Biz e, İzmir Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı çatısı altında yaklaşık bir buçuk ay önce kurulan bir müdürlüğüz. Bu bir buçuk aylık süre zarfında e, İzmir il sınırları içerisinde şehit yakınları, gazi ve gazi yakınlarımıza hizmet veren derneklerimize ziyaretlerde bulunduk. Bu ziyaretlerde e, isteklerini, önerilerini aldık, yaşadıkları sorunları yerinde paylaştık ve e, kısa, orta ve uzun vadede neler yapabiliriz bunlar hakkında konuştuk. Bu ziyaretler esnasında tarafımıza bütün derneklerce iletilen e, temelde bir sorun vardı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın kendilerine vermiş oldukları gazi, gazi yakını ve şehit yakını kartları var. Bunlar e, Büyükşehir Belediyesi'nin sunmuş olduğu toplu taşıma hizmetlerinde e, altyapısal ve yazılımsal sorunlar sebebiyle geçerli değildi. Bu süre zarfında biz Daire Başkanlığı bünyesinde eshot Genel Müdürlüğü ve İzmir İnovasyon ve Tek- Teknoloji A Ş ile e, toplantılar düzenledik. Neler yapabiliriz? Bunları konuştuk ve bir Kasım iki bin yirmi bir tarihi itibariyle bu sorunu tamamen ortadan kaldırdık. Gazilerimiz artık ilave bir İzmir'in kart kullanmak zorunda kalmayacaklar. Bakanlığın kendisi, kendilerine tanımlamış olduğu kartları kullanarak toplu taşıma hizmetlerinden faydalanabilecekler. Gazilerimiz yapması gereken tek şey süresiz H E S kodları ile birlikte kart merkezlerimize başvurmaları, yanlarında bakanlığın vermiş olduğu kartların bulunması, eğer kendi adlarına tanımlanmış İzmir kartları varsa da bunları iade etmek üzere kart merkezlerine teslim etmeye gerekmektedir. Büyükşehir Belediyesi olarak gazilerimizle yakın temasta bulunmaktan, onlarla çalışmaktan büyük gurur duymaktayız. Biz de onların yanında olmaya devam edeceğiz. Onların önündeki engelleri kaldırmaya devam edeceğiz.
Pandemi nedeniyle e, H E S kodu çıktıktan sonra e, bizim ücretsiz Türkiye genelinde geçerli olan seyahat kartımız işlenmedi. H E S kodu İzmir Büyükşehirimizin e, verdiği İzmir'in kartta yüklü olduğu için onu kullanıyorduk. Ancak bu diğer illere gittiğimizde sıkıntı yaşıyoruz. Onun için bizim talebimiz doğrultusunda Büyükşehir Belediye Başkanlığımız e, çok teşekkür ediyoruz. Bu bizim kartlar için yeni bir çalışma başlattılar. Aile Sosyal Bakanlık'la irtibata geçtiler ve bu irtibattan sonra kendi Türkiye genelinde geçerli olan ücretsiz seyahat kartını şu andan itibaren kullanmaya başladık. Ve bu konuyla yakından ilgilenen İzmir Büyükşehirimizde kurulmuş olan Gazi ve Şehit Yakınları Şube Müdürlüğü oluşturuldu. Onlarla bir araya gelerek yalnız bu değil, birçok sorunlarımızı kendilerine ilettik ve onlar da belediye bünyesinde e, peyderpey e, bizim haklı taleplerimizi yerine getirmeye çalışıyorlar. E, emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Ama kırmızı yanıyor.
Al abi.
Şeye bak.